Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inanılmaz bir video çekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yanımda arkadaşlar çocukluğumuzun yiyeceği arkadaşlar. Çocukluğumuzun yiyeceği arkadaşlar. Ben bunu eskiden de yerdim ilkokuldayken arkadaşlar. Vampir diş arkadaşlar. Burasına vampir olurdu arkadaşlar. Burasına da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Takma diş arkadaşlar. Bunu böyle ağzınızın dişlerinin olduğu yere takıyorsunuz arkadaşlar. Bugün bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Yanımızda e, lokum var arkadaşlar. Takma dişle bakalım yiyebilecek miyiz? Bir de elma var arkadaşlar. Hem büyük hem de küçük şeyle yiyebilecek miyiz arkadaşlar? Deneyelim. Video başlamadan önce like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi Bebito arkadaşlar. Bunun markasını göstereyim arkadaşlar. Bunu bazı yerlerde bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü bunu artık çok daha bulmuyor, bulamıyorum arkadaşlar. Bunu bulmakta zorlanmıştım arkadaşlar ama bakkallarda belki bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle marketlerde bulmanız biraz zor arkadaşlar. Açıyorum arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle açalım. Açtım arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, çocukluğumuzun oyuncağıydı. Hem oyuncak hem bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Takma diş arkadaşlar. Bunu böyle yapıyorduk. Arkadaşlar bunu burası zaten şey böyle takacağım şimdi arkadaşlar. Bunu bir dakika şöyle yapacağız arkadaşlar. Eğiyoruz daha şöyle. Bunu arkadaşlar şöyle. Böyle değil, şöyle arkadaşlar. Eğdik galiba arkadaşlar, bakın. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, tak. Bunu alacaksınız arkadaşlar, gösteriyorum bakın. Alırsanız bakabilirsiniz şöyle. Arkadaşlar yetiştirip şuramızı açıyorsunuz. Ben şimdi gö- göstermiyorum arkadaşlar, yani ay, göstermiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle takıyoruz arkadaşlar, bir dakika. Takamadım. Aha. Oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oldu arkadaşlar. Haydi bakalım. Dilimizi yapalım arkadaşlar. Uzun olan tarafından değil, kısa olanla yapacağız çünkü arkadaşlar. Böyle olacak arkadaşlar. Hadi deneyelim. Hadi bakalım. Eğlenceli de arkadaşlar. O arkadaşlar. <laughs> Ah, arkadaşlar.
Tövbe tövbe arkadaşlar. Bir dakika düştü. Yere düştü. Arkadaşlar hemen alıyoruz bir dakika. Evet arkadaşlar yere düştü, aldık. Temizliği böyle azıcık üfledim arkadaşlar. Yapık. Hemen tekrar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi vampirlerin bile diye ses çıkarlar ya. Oldu. Hmm. Oldu arkadaşlar. Böyle güzel oldu arkadaşlar. Hatta yiyelim. Tabii çok güzel arkadaşlar. Jelibon arkadaşlar bu galiba, jelibon. Bir de böyle böyle yemeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Demek takma dişi ne kadar güçlü olduğunu deneyeceğiz. Hadi bakalım. Güçlü arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Bunu yiyebildik biraz gibi gibi arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle alttan arkadaşlar dişimi çıkarıp hemen şuraya yemeye çalıştım arkadaşlar. Bir de lokuma deniyoruz. Oldu arkadaşlar. Lokumumuzu yedik. Arkadaşlar sıra kaldı. Bunu yapmakta çok zorlanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bununla bir dilim koparabildik. Yani gösterdim. Bunu koparana kadar imanımız gevredi arkadaşlar. Bakalım elma olacakmışlar. Bunu çöpe gitmişiz arkadaşlar. Bir dilim alacağım. Geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım olabilecek mi arkadaşlar? Bence olamayacak. Çünkü arkadaşlar bu protez olsa neyse, protez değil. Çünkü bu normal takma diş deniyor. Takma diş çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar takma diş çıkıyor. Bunu nasıl yiyecek? Ha şöyle ısıra ısıra. Başaramadık arkadaşlar. Arkadaşlar ısırık tam atıcım. Dişsizlik zor gibi arkadaşlar. Ha.
Olmuyor arkadaşlar ama örnek diyelim birisi ağzına soksa şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle sivri dişleri soktuk arkadaşlar da. Bir deneyelim. Arkadaşlar oldu. Gördüğünüz gibi. Yiyebildik arkadaşlar. Biraz güçsüz arkadaşlar bu çünkü sivri değil. Zaten sivri olmaması nedeni de arkadaşlar çocuklar alıyor bunu. sıfır yedi yaş altı. Arkadaşlar ben bunu eskiden alırdım. Bir dakika arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, elmamız da güzel. Evet arkadaşlar. Bu sefer hakikaten arkadaşlar böyle sıkıp ısırmaya çalışacağım. Bakın şurasını göstereceğim. Arkadaşlar bir çıkmasa şu. Bir dakika. Oldu arkadaşlar. Bu sefer yaptık arkadaşlar. Aa, zar ya da zor arkadaşlar. Zar zor arkadaşlar yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Güzel arkadaşlar tadı. Arkadaşlar bu e, yaptığım şeyleri çöpe gitmeyecek arkadaşlar. Zaten bu elmayı yiyeceğim az sonra arkadaşlar. Bu lokumu da yiyeceğim. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu diş çok da sağlam değil. Çünkü arkadaşlar bu plastik. Arkadaşlar bunu üç yaşın altındaki çocuklar kullanamaz. Çünkü arkadaşlar şöyle kullanırken kazara boğazlarına gidebilir. Çünkü arkadaşlar böyle çok eğildiğinde boğazına gidebilir arkadaşlar. Zaten burada da yazır arkadaşlar. Bakın durun. Bakın abi şurada yazıyor. Çok küçük yazıyor ama. sıfır üç yaş, bakın şu daire. sıfır üç yaş altı kullanamaz arkadaşlar. Ama genellikle üç ve yedi yaş altı, yani üç ve yedi yaş arası kullanabilir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Takma diş güzelmiş gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar ne videosu çekeyim siz onu söyleyin arkadaşlar. P U B G mi çekeyim, Garena mı çekeyim? En son Red Ball dört'ümüzü bitirmiş arkadaşlar. Red Ball dört. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, zaten onu da videolarımızda bulursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun olmamasının sebebi de zaten sivri değil arkadaşlar ama bunu yapabilirdik arkadaşlar, yapamadık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.